Hareket ediyor mu?
Olur mu? <laughs> İşte çocuğum hareket et çocuğum. <laughs> Nasıl olsun öyle bir şey?
Yani bir tuhaf bir şey Aslı yani baktığın zaman. Yani anlayabiliyorum ama içinde böyle kıpır kıpır bir şeylerin olması garip değil mi?
Hı. Öyle. Genelde böyle şey derler, hep yemek yediğinde hareket eder, özellikle tatlı yedikten sonra falan.
Sever benim yemeklerimi oğlum.
O değil de sen gerçekten bir saatte bunların hepsini nasıl hazırladın?
Bizim de bir şeklimiz var illaki yani <laughs> yöntemlerimiz var değil mi? Sağ olsun İlya yardım etti de.
Hı.
Menü benim.
Öyle mi?
Silahlar ve tencereler tabii böyle yemekler bir araya gelmiyor ama yaparız biz de.
Silah meselesini zaten bir tarafa bıraktık. Ama yani ne bileyim böyle yemek yapıyor olman senin enteresan, ben hiç tahmin etmezdim yani. Şunlara bak.
Eyvallah.
Ferhat Bey, ömrünüzün herhangi bir kısmında acaba restoran açmayı düşündünüz mü?
Bir kahvaltıcı dükkanı açmayı düşünmüştük aslında. Yani düşündüm öyle hayal meyal işte.
Hmm.
Hani bir kere gelmiştiniz ya bu Yiğit'le falan. Hatırladın mı?
Unutur muyum hiç? Çayı koy doktor, tavşan kanı olsun. Ah seni seni. Ah sen.
Onun gibi bir şey işte yani böyle yazın böyle yeşilliği falan olur. Böyle püfür püfür eser. Böyle akşam yemeğine gitmek için insanlar tabii bir yerler seçerler. Ama ne bileyim onlar cafcaflı oluyor, gerçek olmuyor.
Hı.
Ama kahvaltı dedim mi ham maddesini bilir insanlar. Menemendir işte, demlikte çayın gelir. Öyle termosta mermusta değil yani.
Taze taze.
Kalite olacak.
İyi. Olur belki bir gün. Bakarsın.
Hayal işte bizimki.
Canımın içi.
Hı.
Şu halimize bak. İki inatçı oturmuşuz buraya. Kıkır kıkır yemek yiyoruz. Şu halimize bak. İlk başında bizi gören şu halimizi görse hayatta inanmaz. Ama demek ki hayatta her şey mümkün. Yeni bir sayfa açtık biz. İstediğimiz gibi doldururuz artık. O yüzden belki bir gün bir kahvaltıcımız da olur.
Sen istersen her şey olur, sıkıntı yok.
Uf, yerim seni. Çok güzel, çok. Peki. Şimdi gelelim 10 puanlık soruya Ferhat Aslan. Evlilik teklifi nereden aklınıza geldi?
Yani öyle olmuyor mu? Kadınla erkek tanışıyor, adam da artık ruhi kesim buldum diye yüzüğü takıyor.
Ruh ikizim.
Aynen. Ömrünün geri kalanını onunla geçirmek istiyor işte. Alıyor benim gibi böyle parmağına yüzüğünü takıyor. Ha biz de onlar gibi yeni bir hayata başlayalım dedim Aslı.
İyi, güzelmiş.
Güzel tabii. Tabii daha bitmedi. Gelinliğini falan alacağız.
Gelinlik mi alacağız?
Evet, istediğin yerde düğün yapacağım sana.
Düğün.
Aynen.
Oh, iyiymiş. Ama böyle bir aile yemeği yeter. Ben fazla bir şey istemem. Tek bir şartım var. O smokini giyersin.
Smokin mi?
Damat dediğin smoking giyer. Ne giyeceksin? Takımla mı çıkacaksın?
Yani şimdi ben öyle papyonla falan insanların içine çıkamam Aslı.
Ben anlamam. Şu yüzüğü görüyorsun değil mi? Bunu parmağıma taktığın andan itibaren sefa devrin sona erdi. Aslı'nın devri başladı. Bundan sonra öyle kendi kafana göre hareket edemezsin.
Eyvallah. İlla bizim de devrimiz başlar.
Ya onu da düşünürüz. Bakmak lazım.
Üşüdün mü?
Biraz içeriye geçelim mi?
Hadi gel, yeter. Gel bakalım, gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.